Kelebekler. 24 saat uçabilen güzel yaratıklar. Bizim bildiğimiz bu. Daha doğrusu sizin. Hiçbir zaman bir kelebeğin aşık olabileceğine inanmadım. Bir parktaki soğuk bankta bana ilk kez kelebeğim diyen adama kadar. Kalbin kanatlanıp uçabileceğine, gökyüzünün daha güzel olabileceğine inanan bir kelebektim artık. Bu lakabı ne kadar taşıyacağımı bilemezdim, bilmiyordum. Tek bildiğim gökyüzüne hayat veren gözlerden kelebeğin bakışını görmekti. Bir kelebek ne zaman öleceğini nereden bilebilirdi ki? Ben de bilemedim. Benim ömrüm bir ay 10 gün sürdü en fazla. Bu bahsettiğim kelebek annesiz, babasız, ailesizdi. Öyle hissediyordu. Aşksız, duygusuz, kalpsiz ama sürekli gülümseyen bir kelebekti. Kelebek 12 Kasım 2012'de doğdu. Yeşilliklerden caddeye doğru giden bir kaldırımda, bir öpücükle, bir akşam saatinde. Çok trafik vardı ve ışıklardan rahatsız olurdu kelebek. Yanında da ilk kez gördüğü mavi gözler vardı. Hiç öyle bir mavi görmemişti. Her zaman martıları kıskanırdı. Onlar gibi uçabilmek, onlar kadar sevilmek isterdi. Ama artık o bembeyaz martılara inat uçuyordu. Onlardan daha özeldi artık. Artık annesi, babası, aşkı ve atan bir kalbi vardı. Hepsi tek bir adamda toplanmıştı. Kelebek bir gün ölmekten çok korkuyordu. O adama elini uzattığında onu büyüteceğine inanmıştı. İlk ölümsüz kelebekti artık. Her gün renk değiştiren kanatları ve bir de gülümsemesi vardı. İlk kez kendi gülümsemesini sevmeye başlamıştı. Sevdiği adamın gözlerinden yansımasını belki de. Bırakmıyorlardı birbirlerini. Adam ona her kelebeğim dediğinde kelebek oluşuyla gurur duyuyordu. Her gün biraz daha güçlenip biraz daha güzel uçuyordu. Uçmayı seviyordu. Günlük kelebeklere inat, ömürlük olmayı, öyle hissetmeyi seviyordu. Bazen de hiçbir kelebeğin akıtamayacağı kadar gözyaşı vardı. Tane tane ve gizli gözyaşları. Gitgide maviden uzaklaşıyordu. Gülümsemesini yansıtan mavilik artık aynı bakmıyordu. Kelebek kırılıyordu. Günden güne güçsüzleşti. Günden güne daha da bitkinleşti. Çok uzaklaştılar birbirlerinden. Kelebek nefes alamıyordu. Gitme der gibi bakıyordu mavisine. Ama gidiyordu mavi. Hiç acımadan her güzelliği kelebeğin doğduğu yeri unutarak. Bir gün tamamen gitti. Kelebek nefes almaya çalışıyordu. Gülümsemesini seven mavi için inadına gülümsüyordu. Ama daha fazla sürdüremedi bu gülümsemeyi. Anladı ki veda etmeliydi artık. Ömrü bu kadardı ve ölmeliydi artık. Kelebek maviye çok teşekkür ediyor. İlk kez bir kelebek bu kadar ömrü bu kadardı ve ölmeliydi artık.
Kelebeğin bir kalbi vardı ve bir gün durdu. Bu da kelebeğinden maviye veda. Gökyüzüne hayat veren maviye veda. Kelebek ölmek zorundaydı artık. Mavi de bunu istiyordu. Onu hayata getiren maviydi ve istediği olmalıydı artık. Bu da vedasıydı. Hak edilmeyen, hakiki ve fazlasıyla gerçek bir mutluluktu bu kelebeğe. Kelebek son nefesini veriyordu. Kalbinde mavisiyle.